Herkese merhaba. Şu şirin bandanayı yapalım. 2 milim tığım var. Şöyle bir miktar ipim var. Pamuklu ip ve makas. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bir zincirle sabitledim ve üstüne 2, 3, 4, toplam 4 zincir çektim ve ikili trabzan yapacağım. Üstüne aldım. Sihirli halkamın içine batıyorum. Bu bir. Tekrar üstüne aldım. Sihirli halkamın içine battım. Bu ikinci trabzanım ve sihirli halkanın içine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Şöyle tekrar üstüne aldım. 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bu birincisi, bu ikincisi ve 3. Şöyle sıkılıyorum birazcık sihirli halkamın ipini. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üstüne alıyorum ve bir adet ikili trabzan daha yapıyorum. Bir üst sıraya çıkmak için 4 zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum örgümü. Üstüne alıyorum. Şu aradaki hani tek bir tane trabzan yaptığımız araya bir zincir çektiğimiz boşluğu dolduruyoruz. Zincirin üstüne tam 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu ikincisi ve bu üçüncüsü. Bir adet zincir çekiyoruz. Tekrar üstüne alıyoruz. Şu ortada iki zincir boşluğu olan trabzanların arasına 3 adet trabzan yapıyorum. 2 ve bu üçüncü. 2 tane tekrar zincir çektim, üstüne aldım. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bu ikincisi ve bu üçüncüsü.
Bir adet zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi alıyorum. Şu 4 zincir çektiğimiz boşluğa 3 tane, başlarken ki yaptığımız 4 zincirden bahsediyorum. 3 tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 1 2, bu da üçüncü. Şöyle, yani şuradan başlamış olduk. Tekrar 4 tane, 2 3 4 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Üstüne aldım. Pardon, burada yanlışlık yaptım. Sökmem lazım. İlk önce 3 tane trabzanı yaptım. Boşluğa bir tane zincir çektim ve bir tane daha trabzan yapıyorum. Bunu unuttum. Şöyle 1 2 3 4 tane zinciri şimdi çektim, çevirdim. Örgümün 3. sırasına geçtim. Üstüne aldım. Şu boşluğa ikili trabzan yapacağım. 3 tane aynı yere 1, bu 2 ve bu 3. Tekrar bir zincir. Sıradaki boşluğa 3 tane trabzan, 2 ve 3 ve bir zincir ve ortadaki balık sırtı olan kısma geldik. Oraya 3 tane trabzan yapıyorum aynı yere. Bu da üçüncü oldu. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Tam örgümün ortası bu. Bir zincir çekiyorum tekrar. Boşluğa yine şuradaki bir zincir çektiğimiz boşluktan bahsediyorum. 3 tane trabzan yapacağım. Bu da üçüncü. Tekrar bir zincir üstüne aldım. Şuradaki boşluğa yine 3 tane trabzan yapacağım.
Buralara arttırmalarımı yaptığım yer. Şöyle 3 oldu. Böyle bir zincir. 3 tane trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Az önce şurayı şaşırmıştım. Tekrar yapayım. Bir tane trabzan yaptım. Bir üst sıraya da 4 tane zincir çekerek çıkacağım. Bütün model bundan ibaret. Gittikçe çoğalacak sadece. Başka bir değişiklik yok. 1, 2, 3, 4. Çevirdim örgümü. Üstüne aldım. İlk boşluğa 3 tane trabzan yaptım. 2. Bu da üçüncü. Sonra bir zincir. Sonra tekrar sıradaki boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 3 oldu. Bir zincir. Sıradaki boşluğa 1, 2 kere çıkardık, trabzan yaptık ikili. Bu ikinci trabzanım. Bu da üçüncü trabzanım. Bir zincir. Şimdi şu balık sırtının olduğu yere iki zincir çektiğimiz boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Aralarında zincir çekmeden. 2 ve 3. Araya 2 tane zincir çekiyoruz ve tekrar ikili trabzan yapıyoruz, 3 tane. Balık sırtında olduğu yeri yaptım. Tekrar bir zincir çektim tabii ki. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İpim kopmuştu, bağladım. Düğüm olmuştu daha doğrusu. Onu sonra arada yürütürüm. 3 tane trabzan yaptım ve bir zincir çektim. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğa tekrar 3 tane trabzan yapıyorum.
Bu da üçüncü. Ve bir zincir çekiyorum. Bütün model bundan ibaret. Şuradaki boşluğa da tabii ki çoğaltacağız ya her seferinde. Üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinci ve bu üçüncü. Bir zincir çekiyorum. Üstüne aldım tekrar. Tek bir tane trabzan yapıyorum. 4 zincir çekerek 2, 3, 4, bir üst sıraya geçiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şöyle çektim zincirimi, örgümü çevirdim, üstüne aldım. İlk boşluğa şöyle tek bir tane trabzan yapmıştık, oradaki boşluğa üçlü trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Bir zincir çekiyoruz. Sıradaki boşluklara aynı şekilde bir zincir, 2, 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Şu ortası hariç, ortaya da balık sırtı yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. Birazcık daha örelim. Şöyle tekrar üstüne aldım. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım aynı boşluğa ve bir zincir çektim. Tekrar üstüne aldım. Sıradaki boşluğa geçtim. 1, 2 ve 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğa tekrar 3 tane trabzan yaptım ve bir zincir çekeceğim. Şu ortadaki balık sırtı kısmına geldim tekrar. 3 tane trabzan yapacağım. Bu ikincisi, üçüncü. Araya 2 tane zincir çektim ve tekrar 3 tane ikili trabzan aynı boşluğa batacağız ortadaki balık sırtı için. Şöyle 3 oldu ve tekrar aynı şekilde burayı da dolduracağız. Ben birkaç sıra örüp geleceğim. Mantığı böyle, bu şekilde eğer anladıysanız kolayca yaparsınız sizler de. Ben bayağı ördüm. 18 sıra oldu. Son trabzanlarımı birlikte yapalım. 2, şu da 3. trabzanım.
Evet. Artık bir üst sıraya geçmeyeceğim. Şöyle şu şekilde. Buraya zincir çekeceğim. Koparmıyorum ipimi. 1, 2, 3. Şöyle yapalım. Şurası ortası, şu balık sırtının olduğu yer. Buralarda arttırmaları yaptığım kenarlar. 4, 5. Ben 60 tane zincir çekeceğim. Şöyle 60, 61 tane zincir çektim. İlkini atlıyorum. İkinciden itibaren ilmek kaydırma yaparak 1, 2, 60 tane ilmek kaydırma yaparak zincirlerin üstünü dolduracağım hepsinin. Bu bir tarafın bantı. İsterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Veya sadece zincir de çekebilirsiniz. İp parçasıyla da bağlayabilirsiniz. Bu tamamen isteğe kalmış bir şey. Şöyle tekten çıkartıyoruz. İlmek kaydırma. Sıradaki zincire batıyorum. Tekten çıkartıyorum. Sıradaki zincire batıyorum. Bu şekilde sonuna kadar ilmek kaydırmayla dolduracağım. Evet, son zincirimin üstüne de ilmek kaydırmamı yaptım. Şeye dikkat edeceksiniz. Şu üçgenlerin, balık sırtlarının olduğu yer şu arkaya gelecek. Onun için yanlış yere yapmayın. Sık iğneler yapacağız. Her bir boşluğa 2 veya 3, artık elinizin ayarına göre, ne gevşek ne de sıkı olmamalı. Şu kenarın hepsine baştan sona sık iğne. Boşlukların her birine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bazen de 2, artık boşlukların genişliğine göre. Şöyle 1, 2, 1, 2, 3. Şöyle şu şekilde olacak. Öyle çektiğimiz zaman ne çok esnek ne de sımsıkı olmamalı. Örgümüzün ayarında içine dolgular yapıyoruz sık iğne ile. Her bir boşluğa 3 tane sık iğne yapıyorum. Çok küçük olan boşluklara da 2 tane yapıyorum ama genellikle 3 tane tam denk geliyor.
Şöyle 2, bu 3. Şu boşluğa tığımı batırıyorum, çıkartıyorum. 1, şu 2 ve 3. Şöyle şu uca gelene kadar yapacağım sık iğnelerimi. Evet, son boşluğuma da 3 tane dolgu yaptım sık iğne ile. Tekrar 60 tane zincir çekeceğim. Eğer farkındaysanız bu yarım motif. Yabancıların hani büyük anne karesi dedikleri Grandma Square veyahut da neydi? Bey dilendi hanım beğendi miydi? Hanım dilendi bey beğendi miydi? Ondan işte. Motif yani. Yarım motif ama. 60 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Şöyle 61.'yi de çektim. Biri atladım. İkinciden itibaren ilmek kaydırıyorum. Şu şekilde hemen zincirin bir kanadına batırıyorum. Bir kere de çıkartıyorum. Zincirin bir kanadına batıyorum. Tığımın üstünde alıp çıkartıyorum ikisine birden. İlmek kaydırarak şöyle şu şekilde. Kalın istiyorsanız sık iğne de yapabilirsiniz ama böyle daha kibar ve ince oluyor bence, güzel duruyor. Sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Sonuna kadar bu şekilde dolduracağım. Son zincirime de ilmek kaydırma yaptım. Şöyle ipimi kesiyorum. Şu aradan yürütüp saklayacağım ipi. Şu ucuna bu şekilde püskül yaptım bunun. İsterseniz buna da yapabiliriz. Bir miktar şöyle küçük bir ip bırakıyorum. Taktım tığımı, şöyle içinden geçirdim. Bıraktığım ip şurada boşta olacak. Yumaktaki ipi parmağıma saracağım. Bir zincir çektim, sabitledim. Ondan sonra şu bıraktığım ipi tığımın üstüne alacağım. Şöyle kordon tekniğiyle 3, 4, 5. İsterseniz bunu da aynı şekilde zincir ve ilmek kaydırma yapabilirsiniz. Ucuna da püskül takacağım. Siz ister boncuk takın, ister başka bir şey takın. Bu şekilde 10 ilmek ördüm. Siz daha fazla veya daha kısa da yapabilirsiniz. Bu da 11. Şöyle 12. oldu. Yeterli bence. İpini kesiyorum şuradan.
Püskül için şöyle iki parmağımın üstüne birkaç kat ne kadar gür olmasını istiyorsanız şöyle sarın. Ben kaç tane sardım? 2, 4, 5 tane sardım. Bu da 6. olsun. Şuradan kestim. Şu üstünde kalan ipleri aradan geçirip sabitleyeceğim. Şuraya düğüm atacağım. Bir tane daha atmalıyım ki sökülmesin diye. Sonra bir tane ucunu kısa olanı sarkıttım, püskülün içine kattım. Diğerini de şuradan dolayacağım. Şöyle düğüm atacağım üstüne. Şöyle şu şekilde. İkinci bir düğümü atıyorum. Ve üçüncü bir düğümü attığım zaman yeterli olacak diye düşünüyorum. Şu uçları kesiyorum. Elimle şöyle düzelterek ucunu keseceğim şuradan. Evet. Hepsini eşitleyince şöyle püskülü de tamam olmuş oluyor. Ölçelim. Şöyle 39 santim. Bunu ütüledim buharla. Bunu ütülemediğim için biraz büzüşük duruyor. Aslında aynı markanın ipleri. Onun için bunu ölçmek istiyorum. Şurası derinliği de 20 santim. Şu bağcıklarını da bakalım kaç santim. 25 santim de bağcıkları. Böyle bu renkte şöyle durdu. Daha fazla ipleri falan kesilecek. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.